Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleri gelmeye devam ediyor. İşte Seyran ve Abdi'nin kamera arkası setten yeni görüntüleri geldi. Anında sizler için paylaşıyorum. Kamera arkası görüyorsunuz. Video olarak o görüntüleri size aksizana sizler için paylaşıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyacağım. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Birkaç saat içinde yeni görüntülerle tekrar karşınızda olacağım arkadaşlar. Setten yeni görüntüler, gece sahneleri seçiliyor. Hastane önünden ve arkadaşlar A V M önünden işte Abdi'nin görüyorsunuz. İşte Seyran fotoğrafını seçiyor arkadaşlar. Gördünüz. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek de tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız.